Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şevval.
Ben Gizem. Bugün sizlerle birlikte Biz Kimiz'i çekeceğiz. Evet arkadaşlar, geçen gün ikimiz de Instagram hesaplarımızdan bize sorular sormanızı istemiştik ve tatlış tatlış sorular sormuşsunuz bize. Şimdi onları cevaplayacağız.
Ee, şöyle sorulara baktığımız zaman işte genel olarak işte nerelisiniz, e, kaç yaşındasınız, hangi okullara gidiyorsunuz, e, lisede M F mi seçtiniz, T M mi seçtiniz gibi sorular geldi. İlk önce böyle genel olarak kendimizden bir bahsedelim diyoruz. Sonrasında diğer sorularımıza geçelim. Ben Şevval.
Ben Gizem.
yirmi dört Şubat iki bin doğumluyum.
on Temmuz iki bin üç doğumluyum.
Yani onun ablası olmuş oluyorum. Bu soruyu çok soruyorsunuz. Ben onun ablasıyım.
Ben küçük.
Abla benim. <laughs>
<laughs> Ben küçük olanım.
Evet, e, babamız Balıkesirli.
Annemiz Nevşehirli.
Çamlıca Kız Anadolu Lisesi'nde okudum. Bölümüm de M F'ydi. Bu sene de Yeditepe Üniversitesi'nde makine mühendisliği kazanmıştım. Hazırlığı bitirdim. Bu sene de fakülteye geçeceğim.
Ben de Süleyman Demirel Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bölümüm M F ve son sınıfım.
Evet, şimdi diğer klasik soruların dışına çıkıyorum ve asıl sorularımıza geliyorum. Bir arkadaşımız demiş ki kendinize sevmediğiniz özelliğiniz ne? Sen başlamak ister misin?
<laughs> Her şeye çok gülüyorum. Aşırı bir şeyler anlatırken de çok gülerek anlatıyorum. Gülmeyi çok seviyorum.
Evet ve hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Yani bir şey anlatıp böyle <laughs> hiçbir şey anlamıyorsunuz yani.
Ama gülmek hoşuma gidiyor.
Benim ne?
<laughs> Çok konuşuyor. Aşırı asla susmuyor.
Hayır. Hayır. Kesinlikle yalan. <laughs> Buna katılmıyorum.
Çok konuşuyorsun.
Konuş, ya onlar az konuşuyorsa bu benim suçum değil bence.
Senden bize zaman kalmıyor ki.
Diğer soru. Birbirinizle vakit geçirmekten zevk alıyor musunuz? Sıkıldığınız zamanlar oluyor mu?
Birbirimizle zaman geçirmekten aslında çok hoşlanıyoruz. Ee,
Karantina zamanı dışında.
<laughs> evet.
<laughs> Ama onun dışında normal zamanlarda tabii ki de birbirimize vakit geçirmek bence çok eğlenceli.
Evet.
E bir de yaşlarımız yakın olduğu için çok fazla şey paylaşabiliyoruz. Küçükken oyun arkadaşınız oluyor. Büyüyünce her şeyiniz.
Sırdaşınız, kankanız, kardeşiniz, her şeyiniz oluyorlar yani.
<laughs> İkinizin de en çok kavga ettiği konu.
Kıyafet.
Kıyafet. <laughs> Net yani.
<laughs>
Net kıyafetti. Bunu zaten çoğu kardeş bence kendi arasında yaşıyordur. Ama bizde şöyle bir şey yok. Bizim bedenlerimiz hemen hemen aynı yani bir şekilde giyinebiliyoruz. Hani sorunumuz şu değil, benim kıyafetimi giyinemezsin değil.
Evet.
Mesela ben önceden almışım o kıyafeti. Benden önce o giydiği zaman o büyük bir sorun. Yani onu ilk benim giymem gerekiyor. Sonra o giyinirse giyinsin. Farklı yaşlarda olmanıza rağmen aynı ilkokul ve ortaokulda okumanın avantajları ve dezavantajları nelerdir? Şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. Bizim ilkokul ve ortaokullarımız aynıydı. Yani biz hep beraber okuduk. Aynı okullarda okumuştuk. O yüzden hep beraberdik.
Ee, avantajlarından birisinden bahsetmek istiyorum. Paranız bittiği zaman direkt üst kata çıkıyorsunuz ve abla param bitti <laughs> diyorsunuz.
Aa, o ablada da hiçbir zaman para bitmiyor. Ne hikmetse hep bir birikmişi var. Aa, param mı bitti? Tabii ki de alabilirsin deyip o parayı vermek zorunda kalıyorsunuz. Ablaysanız bu sizin için bir dezavantaj bence.
Ya da karnınız çok acıktı ve <laughs> kendi yemeğinizi bitirdiniz. Ablanız daha yemeğini yememiş oluyor ve abla acıktım <laughs> diyorsunuz ve ablanız size yemeğini vermek zorunda.
Bir şey diyeceğim. Bence şöyle bir genel olarak baktığın zaman ablalar için tamamen bir dezavantaj aynı okulda okumak.
Kardeşler için de bir avantaj. Avantajlarından bir tanesi de arkadaşlarınız eğer okula gelmediyse yukarı ablanızın yanına ya da kardeşinizin yanına inip onunla birlikte takılabilirsiniz.
Tabii bu genel olarak nasıl oluyor? Ben bir ablamın yanına çıkayım olarak oluyor. Yani ben hiçbir kardeşimin yanına gideyim olarak yok da ablamın yanına bir çıkayım, orada bir takılayım, onun arkadaşlarına bir bulaşayım. Sürekli böyle oluyor nedense. Eğer bir yıl içinde öleceğini bilseydin şu an yaşadığın hayatta neyi değiştirirdin?
Net okulu bırakıp dünya turuna çıkardım.
Dünden razı. Ama ben de büyük ihtimal öyle yapardım. Yani direkt okulu bırakır ben de hemen hayatımı yaşamaya bakardım. Yani ailemle falan gezmeye bakardım. Dünyayı gezmeye bakardım. Birbirinizi üç kelimeyle tanımlayın.
Agresif, hırslı ve çok konuşuyor.
Ya bu çok konuşuyor, bana yapışmış bir kalıp gibi bir şey yani. Böyle herkes diyor ki çok konuşuyorsun, çok konuşuyorsun. Konuşmuyorum aslında. O kadar konuşmuyorum.
Video genelinde de fark ettiyseniz hep ablam konuşuyor. Yani bunu anlatmaya gerek yok.
Hayır. Hayır, katılmıyorum. Kesinlikle katılmıyorum buna. Tamam, şimdi ben sana anlatacağım.
Dinliyorum.
Birincisi aç. <laughs> Kesinlikle aç. Yani hiçbir zaman doymuyor. Gerçekten hiçbir zaman doyuramıyoruz seni.
<laughs> Buna katılıyorum.
Aç. İkincisi e, çok duygusal, aşırı duygusal bir insan. Yani en ufak şeye hemen böyle ağlayabilir, üzülebilir. Böyle hemen sahiplenebilir. Mesela kendi olayı olmasa bile başkasının olayı bile olsa hemen ona da üzülüyor.
Evet.
Gerçekten böyle bir yapısı var. Üç de çok cana yakın. Yani mesela hemen herkesle arkadaş olabiliyor. Hemen herkes sevebiliyor. Onun öyle bir özelliği var.
Evet.
Anlamıyorum nasıl yapıyor. Özellikle çocuklar. Çocuklar benden kaçıyor. Hemen Gizem'le arkadaş oluyorlar. Bu, Gizem'in böyle bir çekimi var yani.
Evet. Çocukların hepsi beni çok çabuk sahipleniyorlar. Yani bunun nedenini biz de bilmiyoruz ama yolda geçen bir çocuk bile bana böyle bakıyor. Yani direkt hani gözlerini bana dikip bakabiliyorlar. Yani ve çocuklarla ilgilenmesem bile.
Hatta küçükken böyle parka falan gittiğimiz zaman böyle ilk önce Gizem'i yollarmışım. Gizem böyle oturmuş, ilk önce böyle arkadaş falan edinirmiş. Sonradan ben gidermişim böyle onun arkadaşlarıyla arkadaş olurmuşum. Yani ilk önce onu ortamı kurduruyorum, sonradan ben gidiyorum.
Yani biraz beni kullanıyormuş kısacası.
Bu zamana kadar tartıştığınız en büyük konu ne?
Işık kapatma. Her gün bu konuda tartışıyoruz yani. Şimdi şöyle, e, ben erken yattığım için çoğunlukla e, ışık kapanmış oluyor ve ablam geliyor odaya, ışığı açıyor. Biz aynı odada kalıyoruz. Işık benim tarafımda olduğu için de ablam direkt yatağa yatıyor ve asla ışığı kapatmıyor. Direkt yaptığı şey şu. Gizem, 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 Gizem.
Gizem uyuyor ama ben böyle sesleniyorum. Gizem uyudun mu? Gizem uyudun mu? Uyumadıysa ışık kapatsana. Tabii ben o sırada Gizem'i uyandırıyorum. Gizem diyorum kalk. Ondan sonra Gizem kalkıyor. Işık kapatıyor, tekrardan uyuyor. Ben kesinlikle ışık kapatmıyorum yani.
Ve bu olaydan çok rahatsızım. <laughs> Uykumdan uyandırılıp ışık kapatıyorum.
Ve her sabah kalkıp beni anneme şikayet ediyor. Ablam yine beni gece uyandırdı ve ışığı kapattırdı. Artık ben böyle bir şey yapmak istemiyorum.
Şuraya buton <laughs> koyduracağım. Bassın ve yatsın. Yani haklı değil miyim ama?
Hayır.
Bence gayet haklıyım.
Küçük köle. Sus.
<laughs>
<laughs> Kanal açmaya nasıl karar verdiniz? Şimdi bunu anlatmak istiyorum. E, çünkü bu böyle bir kanal açma isteği bende vardı. Yani ben böyle sürekli söylüyordum falan filan ama bir şekilde izin alamıyordum açıkçası. Ondan sonra bir gün tatile gittik işte. Sonra zaten bunu ilk vloglarımızda görebilirsiniz. O vlogları çekerken biz bu kanalı açma kararı verdik.
Evet.
Ondan sonra işte zorla falan filan bir şekilde hani ikna ettim. Ama hani ilk başta tek başıma olaraktan hani bu kanalı açma kararı almıştım. Sonrasında vlog çekiyoruz. Hadi Gizem geç şurada seni de çekeyim falan demeye başladım. Sonrasında düşündüm yani hayatımız sürekli beraber geçiyor yani sürekli beraber geziyoruz. Her şeyi beraber yapıyoruz. Dedim ki o zaman hani beraber olsun kanalımız. Zaten hani hep beraber video çekeceksek neden ayrı ayrı kanallar açalım ki yani. Belki ileride sen de açmak isteyecektin.
Aynen öyle.
Sonrasında ortak bir kanal açalım dedik ve böyle açmaya başladık ki onun öncesinde de ben lisede böyle mesela bir yere gidiyoruz falan filan. Onun o günün sonunda ben böyle hani video kamerayı alıyordum ve hani hadi günü anlatalım, bugün ne yaptık falan diye böyle sürekli vloglar çekiyordum açıkçası.
Evet.
Ve hani bunu yaparken çok hoşuma gidiyordu ve hiçbir yerde yayınlamıyordum. Sürekli telefonumda duruyordu. Sonrasında baktım bunları yaparken çok zevk almaya başladım. Sonrasında işte böyle YouTuber'lar falan da çıkmaya başlayınca ve ben onları daha çok izlemeye başlayınca dedim ki ben de açmak istiyorum. Sonra böyle yavaş yavaş işte annemle babamın aklına girmeye falan başladım ve sonra açmaya başladık. Ki onun öncesinde biz Gizem'in böyle eski videolara baktığımız zaman aslında Gizem çok küçüklükten başlamış YouTuber'la.
Evet. Ee, <laughs> ben çok küçükken tableti alıp önüme kendi kendime böyle bir şeyler anlatıyorum. Çok küçüğüm böyle. Bugün olanları falan anlatıyorum. Ya da böyle modlar varmış orada işte uzaylı modu falan. O <laughs>
Uzaylı yapıyormuş kendini. Ay gerçekten o videoları koymamız gerekiyor aslında. Ama Instagram'a falan belki koyarız. Oradan görebilirsiniz.
Evet.
Merhaba, ben Uzaylı Gizem. Tanışmıştık.
Instagram demişken kanal adı hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Ee, biz kanal adını tabii ki de anladığınız üzere ŞevGiz, yani Şevval ve Gizem'in birleşimi olarak açtık. Ama siz bize Instagram'dan nedense sevgi olarak falan yazıyorsunuz.
Sevgi. Hangi sevgi? Sevgi ne haber? Sevgi video çok güzel olmuş. Sevgi değiliz. Yani sevgi bir kişi oluyor bir kere. Biz Şev Giz.
Giz.
Yani ŞevGiz, yani hani sevgi diye birisi yok. <laughs> Gerçekten.
Evet. <laughs>
Sürekli böyle mesaj geliyor. Sevgi, sevgi, sevgi diye. Sevgi diye birisi yok yani. Bu isimimizin de yani böyle aslında bir geçmişi var.
Evet.
Yani diyeceksiniz ki nasıl bir geçmiş olabilir? Şev ve Giz yani. Hani bunun bir nasıl bir geçmiş olabilir? Ama onun da var. Onu da anlatmak istiyoruz aslında.
Evet. E, şimdi biz çok küçükken annemler bize bir at aldılar. Daha doğrusu bunu şirkette yaptırdılar. Ve e, bunun kurulumunu dedem yaptı. Dedem de atı kurarken bir tarafına Ş harfini, <laughs> bir tarafına da G harfini işaretlemiş. Biz de hep oyunlarda ya atımız var ama hani adı yok atın. Ne koysak atın adını diye düşünüyorduk. Sonra baktık, aa G var, burada da Ş var hani.
Bir dakika.
Adı ne olsun hani ikimizin birleşimi Şegi diyorduk ama çok köpek adı gibi oluyordu hani.
Şegi gel oğlum falan yapıyorduk. Buna böyle bir ip bağlıyorduk, çekiyorduk.
<laughs> Evet, köpek gibi oluyordu. Bu sefer de dedik hani ŞevGiz olsun hani en azından biraz daha hani farklı bir adı olur diye. Öyle
Sonra aslında bu attan geliyor yani bizim adımız.
<laughs>
Kanal adı bir attan geliyor.
Biraz garip ama hani bütün her şeyin başlangıcı aslında at. <laughs> At sayesinde adımızı bulmuş olduk. O yüzden.
Bu arada şeyi daha fazla göstermem gerekiyor. O yüzden döndürmüyorum.
<laughs> G'yi de gösterir misin biraz?
Ha, burada G var.
Ve bu atı o yüzden atmaya kıyamıyoruz. Çünkü YouTube kanalımızın adına sahip.
Aslında bu at mı, geyik mi? Yani bu gerçekten <laughs> boynuzu falan var. Biz pek bir anlayamadık ama biz buna hep böyle şey diyorduk. At diyorduk yani. Benim de ayıcığım. Bu da benim ayıcığım. Küçük bir kitleye hitap etseniz bile videolar devam eder mi?
Evet eder arkadaşlar.
Şu anda zaten çok küçük bir kitleye hitap ediyoruz. Yani biz izlensek de izlenmesek de, abone sayımız çok fazla olsa da olmasa da hani biz her şekilde hayatımızı sizinle paylaşmak isteyeceğiz. Çünkü bunu eski sorularımıza da yanıtladığımız gibi küçüklüğümüzden beri sürekli yapıyoruz. Yani hayatımızı sürekli zaten video haline getiriyoruz. Bunun, evet, bunu da sizinle paylaşmak isteriz tabii ki de.
Bu bizim için bir hobi yani.
O yüzden yani sürekli video paylaşmayı düşünüyoruz açıkçası. YouTube'da bir hedefiniz var mı?
Tabii ki de YouTube'da bir hedefimiz var ama bu daha çok kendimizi geliştirmek amaçlı olan bir hedef.
Yani videolarımız daha kaliteli olsun, daha güzel editler yapabilelim. Kendi hayatımız daha renkli bir hal alabilsin. Yani
Yeni yeni şeyler öğrenelim.
yeni yerler gezebilelim. Böyle hedeflerimiz var tabii ki de. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi,
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın.
Ya bir şey diyeceğim. Senin ben uzun olduğun şu an çok belli.
Dik duruyorum.
Direkt durma o zaman. Kardeşmişsiniz falan filan diye bize Kardeşmişsiniz.
Karşısınız. Karşı Instagram hesapları yanlış söyledim.
Biz geçen Instagram hesaplarımızdan size bize soru sormanız için hikaye paylaşmıştık.
Tamam. Söyle bak. WhatsApp.
Ben yeni bak geç, geçemedim ya. Bir geçemedim. Bunu söyleyemedim. Bir söyleyemedim ya bunu.
Hapşırdı.
Bir kere.
Benim onu
Aa, ne oldu? Çok konuşuyorsun. Çok konuşuyorsun. Konuş bakalım. Bana kızası kendin konuşmuyorsun bu sefer de.
benim onun kıyafetlerimi giymen ya da ben niye konuşamıyorum ya?
Kapat. Böyle yapınca zaman geri geliyor. Gizem konuşmaya başlıyor aslında. Yapıyor. Hop zaman geri geldi.
Yapmam biraz kötü oldu sana. Evet, ben de sen yaptın diye yaptım ki tamamlasın.
Hı hı. Tamam.